Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bunu açıyoruz. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar, ben bunu Bulgaristan'dan aldım. Yani gördüm orada güzel diye aldım. Bakalım içinden ne çıkacak. Buradan böyle yırtacağım. Biraz yırttı zaten. Geliyor. Geliyor. Hemen burayı da açacağım. Penguen. Çok tatlı. Bir. İki. Üç ve dört. Arkadaşlar bakın, kutuda hiçbir şey kalmadı. Şimdi kutuyu boşa yırtacağım. Kutu gitti. Çöp oldu. Şimdi burasını da yırtayım. Tamam. Kutu gitti şimdi. Arkadaşlar, ben buna bayıldım. Çok tatlış. Arkadaşlar, size bununla alakalı bir şey daha göstereceğim. Bekleyin. Bakın ne tatlış. Aynısı. Çok tatlı oldu. Bu da, bu da. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Diğerki videom ne olacak? Tabii ki Blackpink dergisi açacağız. Hadi o zaman bay bay.